Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugünkü videomuzda sizlere sesbanya bitkisinden bahsetmek istiyorum. Bizim bitkimizin türü Sesbania Punicea, yani kırmızı sesban veya kırmızı sesbanya gibi isimlerle bilinmekte. Bir diğer ismi de çıngırak kutusu. Bunun sebebi şurada görmüş olduğunuz meyvelerin kuruduğu zaman kahverengiye dönüyor. Onlar kışın üzerinde kalıyor ve rüzgar estiği zaman çıngır çıngır ötüyorlar. O yüzden çıngırak kutusu olarak da bilinmekte. Oldukça güzel ve popüler süs bitkilerinden bir tanesi. Soğuğa da oldukça dayanıklı. -12 dereceye kadar dayandığı söyleniyor. Geçen sene, daha doğrusu geçen kışlarda bunun üzerine kar yağdı. O zaman hiç etkilenmedi. Kışın zaten yaprak döken bir bitki. Sanırım biraz da ondan soğuğa dayanabiliyor. Uykuya yattığından dolayı. -4 gibi dereceleri rahatlıkla atlattı. Üzerinde de yine tabii şunu da göstereyim. Saksıdayken atlattı. Yerde ne olur tam olarak bilmiyorum. Şurada gördüğünüz tohumlardan üretmeyi başarırsak eğer inşallah çimlenirler. O zaman bu ana bitkiyi yere dikmeyi düşünüyoruz. Yine o zaman da bir video çekerim. Hem çimlenme videosu isterseniz çekebilirim. Hem de ana bitkiyi diktiğimiz zaman yerde kışın olup olmadığı konusunda yine bir video atabilirim bu konuda. Şunlar da taze meyveler. Şu konuya çok net bir şekilde değinmek istiyorum. Sesbanya türlerinin çoğusu yenilebilir ve oldukça lezzetli de olduğu söyleniyor. Yaprakları ve çiçekleri, meyveleri yenilebiliyor. Bildiğim kadarıyla Grandiflora falan adlı türleri var. Onlar yenilebiliyor. Ancak bu tür kesinlikle yenilemez. Oldukça zehirlidir. Kesinlikle tüketmemeniz gerekiyor. Çiğ veya pişmiş fark etmiyor. Bu tür tüketilemiyor. Bazı kuşlar ve birçok memeli hayvan gibi özellikle de insanlara oldukça zehirli. Bunu da belirtmiş olayım. 4,5 metreye kadar büyüyebiliyor. Şurada taze filizleri de mevcut. Şöyle şu tarafa geçebilirsem. Şurada çiçeklerini de göstermek istiyorum yine. Şurada görmüş olduğunuz üzere oldukça hoş çiçekleri var. Baklagil ailesinden bir tür. Yine çiçekler açıyor. Aşağı yukarı bu aylarda çiçekleniyor. İlkbahar sonu ve sonbahar arasında çiçek açıyor. Ancak çiçek açma arasında bitki mola veriyor da diyebiliriz. Bizimkisi o şekilde yaptı. Bu ikinci çiçek açışı, kısa bir ara verdi ve tekrar açtı. Bunlar ilk açtığının meyveleri ve bunlar da sonraki meyveleri. Tabii onlar da tutar mı bilmiyorum. İnşallah tutarsa az önce de söylemiş olduğum gibi tohumdan üretmeyi düşünüyoruz. Tohumdan üretmek için kazınması gerekiyormuş tohumların. Çok kolay bir şekilde çimlenmediği söyleniyor. Ama bitki oldukça istilacı bu arada. Özellikle sulak alanlarda çok fazla istilacı. Çünkü bu bitkinin suya olan talebi çok yüksek. Çok fazla su istediğinden ötürü Sulak alanları istila edebiliyor ve toprak kontrolünde de kullanılabiliyor sanırım. Yoğun çalılık oluşturduğundan ötürü zaten çok da boylanmıyor. 4,5 metre gibi bir boya sahip olduğunu söylemiştim. Bu şekilde kullanımları da mevcut. Herhangi bir tıbbi kullanımı da yokmuş bildiğim kadarıyla. Zaten söylemiştim zehirli olduğunu. O yüzden tekrardan uyarma gereği hissediyorum. Bu bitkiyi kesinlikle tüketmeyin. Süs olarak bahçenizde oldukça güzel bir şekilde yetiştirebilirsiniz. Şurada yine taze filizler mevcut. Eğer sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.